Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere ufak bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum. Orijinal jant ile yan sanayi jant arasındaki en büyük özelliklerden bir tanesi ağırlık farkı ve janttan çıkan sestir arkadaşlar. Mesela bu görmüş olduğunuz jant yan sanayi bir jant. Bunun sesi bu arkadaşlar. Tekrar. Bu da orijinal jant arkadaşlar. Alaşım malzemesi hem farklı hem daha sert. Bir de ağırlığı da daha ağırdır. Şimdi bunu deneyelim bir de. Yani orijinal jantlar bildiğiniz kilise çanı gibi ses verir arkadaşlar. Alaşım malzemesinden dolayı işte en büyük özelliklerden bir tanesi bu. Buna dikkat edin.